Estağfirullah. La tecidi kavmen yu'minûne billâhi vel yevmel âhiri yuvâddûne men hâddallâhe ve resûlehu ve lev kânû âbâehum ev ebnâehum ev ihvânehum ev aşiretehum İlâhı. Maalesef Cenab-ı Allah'a ve ahirete inanan hiçbir kavmin Allah ve Resulüne muhalefet eden kimselerle dost olduğunu görmezsin. Velev ki onlar onların babaları yahut oğulları, kardeşleri ve yakın akrabalarından olsunlar. İşte bu ayet-i kerime dini bir rabıtanın feyzinden mahrum olan akrabalıkları nasıl kökünden yıkmış oluyor, görülüyor. Estağfirullah. El-ahillâ ve yevmeyzin ba'duhum li ba'dın aduvvun illa müttakîn. Meali şerif. Kıyamet günü takva sahiplerinden başka bütün dostlar birbirine düşmandırlar. Büyüklerden bazıları şöyle buyurmuşlar. Hayırlı arkadaş insana öz nefsinden daha hayırlıdır. Hayırlı arkadaş insanın öz nefsinden daha hayırlıdır. Çünkü insanın nefsi daima kötülük emrettiği halde iyi arkadaş daima hayra vesile olur ve daima arkadaşına faydalı olmaya çalışır. Allah rızası için kardeş olmak bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vaaz teşhis edilmiş bir sünnet-i seniyyedir. İslam tarihinde bu kardeşlik iki defa vuku bulmuştur. Birincisi hicretten evvel Mekke-i Mükerreme'de muhacirler arasında. İkincisi de hicretten sonra Medine-i Münevvere'de muhacirlerle ansar arasında vuku bulmuştur. Muhacirler ansarın, ansar da muhacirlerin malına varis oluyorlardı. Bilahare bu miras hükmü Bedir gazesinden sonra ayetle neshedilmiştir. Hadis-i şerifte buyuruyor. Kûnû ibâdallâhi ihvâna. Yani Allah'ın kardeş kullarından olunuz. Diğer hadis-i şerifte Müslüman Müslümanın kardeşidir. Binaenaleyh ona zulüm etmediği gibi onu başkalarının zulmü tecavüzüne bırakmaz. Diğer hadis-i şerifte Müslüman Müslümanın kardeşidir. Binaenaleyh ona zulüm etmediği gibi onun bütün felaketlerine, aciz ıstıraplarını iştirak eder. Onu yalnız bırakmaz, hiçbir vesile ondan yardım alakasını kesmez.
Buhari'den hadis-i şerif malı. Cenab-ı Hak kendi gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde yedi sınıf halkı gölgesi ile gölgelendirecektir. O yedi sınıftan biri de iki kimse bir yerde dünyadayken sırf Allah için sevişmiş ve bu minval üzere yaşayıp ve bu hal üzere ölmüş olan kimselerdir. Ki nefret demeyin. Bilakis hep birlikte bilakis Allah'ın kardeş kullarından olunuz buyurmuştur. Diğer hadis-i şerifte. Kıyamet gününde bana en ziyade yakın olan akraba hasenesi ziyade olandır. Ayet-i kerimede akrabalık bizzat Cenab-ı Rabbül Alemin'in isimceliğiyle birlikte zikredilmiştir. Bundan anlaşılıyor ki dini ve dünyevi yakınlığın hukukuna riayet edilmesi lüzumu dinimizin esaslı hüküm ve emirlerindendir. O halde her Müslümana düşen vazife maddi ve manevi bütün kardeşlik ve akrabalık bağlarına son derece riayet edilmesi lazımdır. Çünkü herkes bir ana ve babadan yani Adem ve Havva'dan doğmuş kardeşlerdir. Bilhassa Müslümanlar bir rabıta ile olan iman yerine bağlanmış bunlar akrabalardır ki cihanda hiçbir rabıta bunu ölçülemez. İman rabıtasıyla. Nitekim kutsi bir hadis-i şerifte buyuruluyor. Malı. Ey akrabalık, sen Rahman'ın, sen Rahim'sin. Kendi içinden birini senin ismin için ayırdı. İzin celalım hakkı için senin hukukuna riayet edenlere rahmet ve mağfiret eylerim. Senden alakalarını kesenlere ben de lütfu inayetimi kesmiş olurum. Demek. Hadis-i şerifte buyuruyor. Yeryüzündeki insanlara merhamet etmeyen kimseye gökyüzündekiler merhamet etmez. Mesela merhamet edenlere Rahman olan Allah Teala rahmet eder. Ey müminler, yeryüzündekilere rahmet, yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin buyurmuştur. Bir hadis-i şerifte men la yerham la yurham. Merhamet etmeyen kimseye merhamet olunmaz buyurmuştur.